Ee, ismim Sabri Mutlu, Balkan Rumeli Türkleri Konfederasyonu Genel Başkanıyım. Ee, bugün burada açılışını yapmakta olduğumuz bir e, ofisimiz ve toplantı salonlarımızın e, camiamıza hayırlı olmasını diliyorum. E, bu burada e, bizler Balkan Rumeli Türkleri ailesi olarak e, oluşturduğumuz bu mekanda özellikle e, Balkanlardan gelecek kardeşlerimizin, oralardan gelecek sivil toplum örgütlerinin, oralardan gelecek folklor gruplarının ve aynı zamanda Türkiye'de, Anadolu'da yaşayan e, insanlarımızın oluşturdukları e, dernekler e, buralarda işbirliği yapabilmeleri için burası bir e, fiziki e, ortam sağlıyor onlara. Dolayısıyla burası sürekli açık olacak bir mekan. E, bugün İzmir'den, Bursa'dan, Adapazarı'ndan veya başka herhangi bir yerden gelecek herhangi bir derneğe burası toplantı salonları ve e, ofislerimiz açık. Burada ayrıca herhangi bir e, sivil toplum e, örgütünün üyesi olmasa dahi buraya gelmiş Gagavuzya'dan bir kardeşimiz, e, Bosna'dan bir kardeşimiz, e, Bulgaristan'dan bir kardeşimiz burada gelip de e, bir çay kahve içebilir. Buradaki bulunacak arkadaşlarımıza danışması gereken konular olursa danışabilir veya bir yardıma ihtiyacı olursa o yardımı da mutlaka buradaki arkadaşlar imkanlar dahilinde çözmeye çalışacaklar. E, neticede şu andaki ilk amacımız bu. Ama esas buradaki amacımız, bizim ileriye dönük amacımız daha çok e, burası biliyorsunuz Edirne, Balkanların başkenti. Anadolu'nun ve Balkanların merkezinde bir e, başkentlik yapmış bir şehir. Dolayısıyla hem Balkanlarda hem Anadolu'dan gelecek arkadaşlar buralarda ileride e, daha ciddi projelere imza atabilirler. Bizim de arkadaşlarımızın çalışmış, e, çalıştıkları bazı projeler söz konusu. Bu projelerde yine dediğim gibi Balkanlardaki gençlerimizle Anadolu'daki gençleri kaynaştırmak istiyoruz. Onları bir araya getirmek istiyoruz. Onları örf adetlerini e, ve e, dillerini, dinlerini olduğu şekliyle yaşamalarını sağlamak istiyoruz. Bu maksatla böyle bir çabamız var burada. İnşallah bu iki üç yıl zarfında da burası çok aktif ve faal bir hale gelecek ve bunu hep birlikte izleyeceğiz. Büyük işlere imza atacak. Çünkü bu çekirdek ekiple biz inşallah hem Anadolu'da hem Balkanlar'da şu gördüğünüz haritayı biz bir de Balkanlar'da çizeceğiz inşallah. Hep birlikte arkadaşlarımızla, oralardaki sivil toplum örgütlerimizle, e, oralarda faaliyet gösteren e, bizim e, derneklerimizle biz bundan sonra bir olacağız. Birlikte olacağız. Balkanlarda da Anadolu'da da birlikte olacağız. Bu birlikteliği inşallah daha en kısa zamanda arkadaşlarımızın da yaptıkları bu e, çalışmalar neticesinde e, daha sonra arkadaşlar projelerden bahsedecekler. Hem Türkiye'de bu projeyle ilgili, projelerle ilgili bir araya geleceğiz. Hem de Balkanlarda aynı şekilde bu projeleri gerçekleştirerek bir araya geleceğiz. Ben kısaca Balkanlardaki e, bizim insanımızın e, nasıl diyeyim, şimdi geçen gazeteci bir arkadaşımız dedi ki ya başkan dedi çok fazla sorunlardan bahsetmesiniz dedi ama nasıl bahsetmeyelim? İşte arkadaşımız söylüyor bize Gagavuzya'da bizim dil sorunumuz var diyor. E, Bulgaristan'da bizim dil sorunumuz var diye söylüyorlar arkadaşlar. Keza Yunanistan'da öyle, diğer ülkelerde öyle. Makedonya'ya gittik e, arkadaşlarımla, bizim federasyon başkanıyla birlikte. E, orada da aynı şekilde Türk olmak neredeyse suç olmuş. Babası Türk diyor, annesi Türk diyor ama kendini farklı bir etnik gruptan yazdırıyor. Neden? İşte orada ekmek parası peşinde koştuğu için. Bunlar bizi üzüyor. Mecburen bunları dile getirmek durumundayız arkadaşlar. Biz bundan sonra hiçbir yerde bizim insanımıza, bizim kardeşimize ne Makedonya'da ne de başka bir yerde bu tarz yaklaşımlara izin vermeyeceğiz. Eğer böyle bir yaklaşım varsa karşısında bu aileyi bulacaklar. Balkan Rumeli Türkleri Konfederasyonu bulacaklar. Yani bugüne kadar biz e, çok belli bu birlikteliği yaşayamadık, bu birlikteliği gösteremedik. Ama sizin huzurunuzda Sayın Valime hakikaten çok teşekkür ediyorum. Çünkü Sayın Valimiz bizim bir dediğimizi iki etmedi. Allah razı olsun. Buraya geldiğimizde Sayın Valimize şunu söyledik. Dedik, dedik ki ya bizim Edirne'de böyle bir mekana ihtiyacımız var. Neden? Evet, Bursa'da bir mekanımız var. Ee, Adana'da var, işte Samsun'da var, İzmir'de var, birçok yerde var ama bizim esas burada ihtiyacımız var. Çünkü Edirne Balkanların merkezi. Yani Balkanlardaki e, arkadaşlarımız, kardeşlerimiz buraya gelecekler. Biz burada bir araya geleceğiz. Burada birlikte olacağız. Onların, bunun da ötesinde onların bir sıkıntısı olduğu takdirde yine buraya gelecekler. Çünkü burası onlar için hem e, Türkiye'ye giriş bir kapı hem de buraya geldiklerinde e, Allah arkadaşımızın dediği gibi ya burada bir çay ikramı olacak bunlara ya da çok ihtiyaç varsa bir parça da ekmek olacak inşallah. Bundan sonra böyle e, yapacağız. Ben buradaki arkadaşlarıma güveniyorum. Arkadaşlarıma inanıyorum. Onlar burayı en iyi şekilde bu e, mekanı çalıştıracaklarına ve arkadaşları karşılayacaklarına inanıyorum.
Şimdi çok fazla sözü uzatmak istemiyorum. Biz bu akşam da yemekte olacağız daha sonra hep birlikte arkadaşlarla. Yarın da öğlene kadar inşallah hep birlikte olacağız. Ve niyetimiz herkes geldiği ülkede, geldiği e, Türkiye'den de şimdi e, atladık herhalde, Çanakkale'den arkadaşlarımız var, Adapazarı'ndan arkadaşlarımız var, Bursa'dan arkadaşlarımız var, İzmir'den var, başka da nereden vardır? E, eğer atladıysak Silivri'den, Trakya'dan zaten hepsi burada.
Silivri, Trakya'daki Çorlu.
Dolayısıyla bu arkadaşlarla biz yarın bir araya gelerek biz proje üreteceğiz. Yani bu projeleri de e, hem Türkiye'de yaşayan insanımıza yönelik ama daha da çok Balkanlarda yaşayan insanımıza yönelik. E, bugün biliyorsunuz Ana Dili Günü, Dünya Ana Dili Günü e, bugün ve yarın Bulgaristan'da ve diğer Balkan ülkelerinde kutlanıyor. O yüzden de birazcık ekibimiz eksik aslında. Daha da katılım daha da fazla olacaktı. Oradaki kutlamalar e, neticesinde orada kalmak durumunda kaldılar arkadaşlar ama buraya gelen hem Yunanistan'dan hem Makedonya'dan hem diğer ülkelerden, Gagavuzya'dan ve diğer ülkelerden gelen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, eksik olmayın. Burada sizlerle olmak hakikaten bizi çok mutlu etti. Ee, inşallah bu çalıştayımız hepimiz için, Türkiye'de yaşayan Balkan göçmenleri için, Balkanlarda yaşayan insanımız için çok verimli olacağına inanıyorum. Ee, hepinize başarılar diliyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, eksik olmayın.